Tekamül süresince her şeyin anlamsızlığını fark eden zihin, yok olma korkusuyla fena bir oyun oynamak ister. Madem ki hiçbir şeyin anlamı yok, o zaman istediğim gibi yerim, içerim, eğlenirim, gezerim ve cinselliğimi yaşarım diye düşünür. Halbuki fenadaki insanın arzu ve istekleri de yoktur. Fenadaki bir insan yerim, içerim, eğlenirim, gezerim, cinselliğimi yaşarım diye bir derdi yoktur. O fenada kendini ve etrafındaki her şeyi yok etmiştir. Tamamen bir boşluk halindedir, tamamen bir hiçlik halindedir. O yüzden fenaya giderken zihnin bu fena oyununa aldanmayın. Eğer arzu ve istekleriniz canlanıyorsa toparlanın, kendinize dönün, farkındalığınıza dönün. Bu oyuna gelmeyin.